Cümle peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz şehitlerimiz ve aziz gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle ya Rabbi. Başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi ve ülkücü şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen kabirlerini nur, makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle Allah'ım. Burada toplanıp duamıza el açıp amin diyen hazir.
Hakan biraz geriye gelsene arkadaşlar. Abi geriye doğru. Arkadaşlar alan çıksın biraz ya. Alan çıksın. Almayanlara şuraya. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Fazla konuşmaktan ziyade açalım.